Avrupa hem kolay ulaşımı hem de mimari ve kültürel değerleriyle günümüzün en çok tercih edilen tatil rotalarından biri. Ancak Roma, Paris ya da Barcelona gibi popüler noktalar her geçen gün daha kalabalık turist gruplarını ağırlamaya başlayınca birçok insan daha sakin bir tatil için keşfedilmemiş lokasyonlar aramaya başladı. Bizler de Avrupa seyahatinize mutlaka eklemeniz gereken keşfedilmemiş durakları sizler için derledik. İşte Avrupa'nın henüz popüler olmamış on büyüleyici noktası. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ülkenin geri kalanına göre çok daha sakin bir havaya sahip olan Gdańsk, İkinci Dünya Savaşı esnasında neredeyse yerle bir edilmişti. Sonrasında orijinaline uygun bir şekilde tekrar inşa edildi ve şu anda üçüncü dalga kahve dükkanları ve şirin restoranlarıyla misafirlerini bekliyor. Rafting, kayak ya da dağ yürüyüşü gibi birçok doğa sporu yapabileceğiniz Durmitor Milli Parkı, Avrupa'daki diğer milli parklara göre oldukça sakin. Doğa severlerin rotasına mutlaka eklemesi gereken duraklardan biri. Birçok insan Avrupa seyahatini planlarken Balkan ülkelerini es geçebiliyor. Ancak Litvanya kesinlikle ziyaret etmeniz gereken noktalardan biri. Paris'in büyülü, New York'un hareketli yaşantısına sahip olan bu lokasyona bayılacaksınız. Hollanda dendiğinde birçoğumuzun aklına Amsterdam gelse de The Hague her geçen gün daha popüler hale geliyor. Yemek düşkünleri için mükemmel bir lokasyon olan The Hague, muhteşem restoranları ve huzurlu sokaklarıyla sizi kendine aşık edecek. İtalya'nın birçok kısmı turist akınına uğruyor olsa da Taormina henüz keşfedilmedi. Muhteşem denizi, büyüleyici manzarası ve volkanik kayalarıyla adeta bir cennet olan bu minik kasaba, İtalyan yemekleri ve şarabıyla birleşince asla terk etmek istemeyeceğiniz bir yere dönüşüyor. Bir turistten çok yerli gibi vakit geçirmek istiyorsanız Gent doğru bir seçim. Bu minik masalsı şehirde tüm şehri dolaşan kanalların büyüsüne kapılabilir, gün boyunca farklı kalelerde muhteşem tatlılar yiyebilirsiniz. Aslına bakarsanız Avusturya'nın nefes kesici olmayan bir şehri yok. Ancak dağların arasında kalan bu minik şehir adeta gerçek dünyayla olan bağlantınızı kesecek. Masallardan fırlamış gibi bir havaya sahip olan Innsbruck mutlaka ziyaret etmeniz gereken şehirlerden biri.
İsveç dendiğinde aklınızda soğuk bir ülke ve IKEA canlanıyor olabilir. Ancak İsveç'in güzelliklerini keşfettiğinizde ondan kopamayacaksınız. Orta çağdan fırlamış gibi gözüken kasabalar hareketli gece hayatıyla sizi bekliyor. İyi korunmuş Venedik mimarisiyle dikkat çeken bu minik şehir, diğer rotalara göre biraz daha lüks sayılsa da huzurlu bir yaz tatili arayanlar için oldukça ideal. Eğer deniz ürünlerini ve kokteylleri seviyorsanız Piran sizin için muhteşem bir seçim olacak. Hem gotik mimarisi hem de muhteşem doğasıyla dikkat çeken Freiburg im Breisgau, seyahat rotanıza eklemeniz gereken bir başka lokasyon. Bu şehirde çok keyifli doğa yürüyüşleri yapabilir, bir yandan da şehir hayatının nimetlerinden yararlanabilirsiniz. El değmemiş doğası ve eğlenceli gece hayatıyla Freiburg im Breisgau sizi bekliyor.